Allah'a kulları içerisinden gerçekten yürekten derin saygı duyanlar alim kullarıdırlar. Bu gerçekleri, kainat kitabını inceleyenler Cenab-ı Hakk'ın sanatının farkına varırlar. Gerçekten alim olanlar saygının zirvesini yakalayanlardır diyor. Bizim bu kitaptan, yani kainat kitabından bigane duruşumuzun önünde hiçbir bahanemiz yok yani.
Tabii 20. yüzyılda karşımıza müthiş imkanlar da çıktı. İşte atom altı dünyanın keşfedilmesi 20. yüzyılda. Makrofizikle ilgili de daha evvelki programda konuştuğumuz konular 20. yüzyılda karşımıza çıkan şeyler. Yani bu dönemin bilimi aslında bize müthiş bir imkan veriyor. Mesela hücrenin içini bu yüzyılda daha yeni keşfettik. 1950'li yıllarda DNA'nın yapısı, proteinler yapısı keşfedildi. Klasik ateist beklenti şuydu. Biz baktığımızda evren çok kompleks, çok mükemmel olabilir ama hani biz bu işin derinliklerine inersek bir karşımıza çok basit, sıradan bir şeyler çıkacaktır herhalde şeklindeydi beklenti. Fakat biz derinlere indikçe Kur'an'ın o muazzamdır diye işaret ettikleri şeyin daha derinliklerinde daha da müthiş inceliklere rastladık. Yani hücreye biz insan vücudunun yapısına böyle zahiren baktığımızda tamam müthiş bir muhteşemlik var. Fakat hücrenin yapısına girdiğimizde o mikroskopun altında gördüğümüz bir hücre bir fabrika gibi işliyor. Bir DNA içindeki adeta müthiş bir bilgisayar gibi. İçindeki proteinlerin her biri bir makine gibi çalışıyorlar. Mitokondriler orada enerji üretme santralleri gibi. Bu bahsettiğimiz şeyler, dikkat edin, yani bir mikroskopun altında ancak görebildiğimiz yapılarda. Bu bize yeni çıkmış bilimden daha 1950'li yıllarda biz hücrenin içindeki bu komplekslikleri tanımaya başladık. Allah'ın sanatını tanımamız için bundan daha mükemmel ne olabilir? Ama tabii bunu değerlendirmeyi bilmek lazım. Değerlendirmeyi bilmek lazım da dediğin gibi Kur'an'ın verdiği o gözlükle, o perspektifle olaylara bakarsak dünyaya bakışımız da, bilime bakışımız da hepsi de çok daha fazla zenginleşecektir.